Bu kurs teknik bilgilerle donatılmadı. Modelistlik kurslarına zaten gidebiliyorsunuz. Modelistlik kitaplarını da her yerden satın alabilirsiniz. Bu konuda internette, YouTube'da fazlasıyla video var. Bu kursta yirmi dokuz yıllık mesleki deneyimimi sizlerle paylaşacağım. Neyi, neden, niçin yaptığınızı bileceksiniz. Dikiş dikmenin, kalıp çıkarmanın en pratik halini göreceksiniz. İşlem basamakları olmadan metotsuz kalıp çıkarmak isteyenler. Hazırsanız hadi başlayalım. Bu kurs teknik bilgilerle donatılmadı. Modelistlik kurslarına zaten gidebiliyorsunuz. Modelistlik kitaplarını da her yerden satın alabilirsiniz. Bu konuda internette, YouTube'da fazlasıyla video var. Bu kursta yirmi dokuz yıllık mesleki deneyimimi sizlerle paylaşacağım. Neyi, neden, niçin yaptığınızı bileceksiniz. Dikiş dikmenin, kalıp çıkarmanın en pratik